Baba, sana bir şey soracağım. Ne oldu evladım, sor bakalım. Baba, yeni bir telefon çıkmış. iPhone yetmiş sekiz Pro Max. Onu alabilir misin? Kaç liraymış? dokuz yüz milyon lira. Pardon, dolar. E baba, beni buraya buraya çıkardın. Ne oldu şimdi? Ne diyeceksin? Oğlum, o senin dediğin iPhone yetmiş miydi? Nedir işte? İşte o kaç liraydı? Baba, almadın mı? Yo yo. Yo yo aldım da. Şöyle sormak isterim. Acaba sen hatırlıyor musun? Ee, dokuz yüz milyonlarda falan. E oğlum, çok ucuzmuş o da. Aldım ben. Bak tam orada. Hani baba nerede? Şu yokuş var ya. Onun orada. Neyse. Neyse. Gideyim bakayım. Alo. Aynen aynen. Getir. Ya baba, orada yok. Oğlum, oraya falan bir bak. Aynen, getir getir. Bekliyorum, hadi hızlı. Hep. Baba yok. Allah!